Oğluşum, biliyorum acı çekiyorsun. Ama çivi çiviyi söker derler. Gel beni dinle, alıverelim sana şu Neriman'ı ha?
Anne, ya bir çayla insan mı tanınır? Allah'ını seversen manyağın teki çıkacak, ondan sonra uğraş dur.
Olur mu öyle şey oğlum? Neriman dünyanın en güzel kızı. Yani öyleymiş. Huyu suyu da tam sana göreymiş.
Üf, tamam anne ya. Yalnız bak beğenmezsen bu konuyu bir daha asla açmayacaksın. Zaten beğenmeyeceğim de senin hatırın için gidiyorum. Tamam mı? Söz mü?
Söz söz, anne sözü.
Anne sen niye beni buraya getirdin ya? Bu sıcakta. Güneş alnıma alnıma vuruyor. Bu sıcakta bir de böyle giydirdin beni.
Oğlum sen niye böyle sabahtan beri bır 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 şikayet? Yeter ama. Aa, bak geliyorlar. Bana bak. Eğer ters bir şey söylersen vallahi kafanı kırarım ona göre. Hoş geldiniz.
Halime.
Merhaba oğlum.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim ahiretlik. Hoş geldin Yaşar Bey. Heh, buyurun.
Serdar'cığım.
Anne bu kadın kaç yaşında ya? Yuh.
O Gülsüm teyzen, salak oğlum. Kızın annesi.
Ha.
Neriman kızım nerede?
Ha oğlum, Ayla ile beraber. Dedi babacığım siz çayları söyleyin. Biz biraz oyalanıp geliriz. O zamana kadar çaylar da soğur. Biz bir dikişte içer kaçarız.
Aa Yaşar. <laughs> Ay Yaşar da çok şakacıdır da. Neriman yolda şimdi gelir. Serdar'cığım nasılsın oğlum?
Fena değil.
Hı.
Yaşar sen de bir şeyler söylesene çocuğa.
Ha.
Sen ne iş yaparsın oğlum?
Ben işsizim bey amca. Yeni kovuldum, öyle boş boş geziyorum. İçkim de var. Yakında kumara da başlarım ben, oh.
Oğlum. Ay heyecandan Gülsüm teyzesi heyecandan. Ay gelirken de zaten eli ayağına dolaştı çocuğun.
Bak çocuğum, ben açık açık konuşmayı severim. Halime de bilir. Evlilik ciddi bir iştir. Sen bu sorumluluğu üstüne alabileceğine inanıyor musun?
Yok, inanmıyorum.
<clears throat>
Bir dakika anne ya, konuşuyoruz. En azından Neriman'la böyle bir yola girmek istemiyorum. Bakın ben sizin kızınızı tanımıyorum. Hoş tanısam da bir şey fark etmez de.
Halime, sen böyle anlatmadıydın bu çocuğu bana.
Gülsüm teyze, ben başka bir kıza aşığım. Onu bulmamla kaybetmem bir oldu. Ben kaç gündür ne kadar acı çekiyorum bir bilseniz. Onunla tanışmak için kötü bir yol seçtim. O da beni terk etti. E haklı. Yemin ediyorum haklı. Daha mantıklı bir yol bulamadım. Ya da cesaret edemedim. Ama onu öyle bir sevdim ki.
Öyle böyle değil.
Oğlum.
Anneciğim bir dakika susmayacağım.
Oğlum bak bir gel.
Asla. Hayatım boyunca yalnız kalma pahasına da olsa ne kızınızla ne de başka bir kızla evlenmiyorum. Ben kaç senedir Gizem'e olan aşkım yüzünden kafamı kaldırıp başka bir kıza bakamadım. Sizin haberiniz var mı bey amca? Gizem burada olmasa da hayali benimle birlikte. Hadi kalın sağlıcakla.
Ama ben buradayım.
Gizem?
Ha, ay Gizem değil ki o. Neriman, Neriman.
Neriman? Gerçekten mi? Gerçek mi bu?
Bunlar aşık.
Gerçek mi bu?